Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Oldu bittiye gelmeden, Mine Esen. 4 Ağustos 2025. İktidar cephesinin başlattığı İmralı süreci komisyon adımıyla meclise taşınıyor. Gözler yarın yapılacak ilk toplantıda. Ama görüldüğü üzere komisyona yönelik soru işaretleri çok. Bunlar arasında iktidarın samimiyetinin ne kadar güvenilir olduğu konusu da var. Komisyonun adının ne olacağından sürecin nasıl işleyeceğine, alınacak kararlara kadar pek çok konuda her kafadan bir ses çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi, nitelikli temsil koşulunun kabul edilmesinin ardından komisyonda yer alacaklarını duyurdu ve beklendiği üzere tartışmalar aldı başını gitti. Yerel seçimlerden birinci çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar baskısı, belediyelere yönelik sayısız operasyon ve gözaltı dalgası sürerken, Cumhur ortaklarıyla aynı masada buluşmasına eleştiriler yükseldi. Özellikle de son dönemde Suriye'de terör örgütü PKK ve YPG üzerinden gelişmeler, Amerika Birleşik Devletleri elçisinin 1923'le sorunlu olanların ekmeğine yağ sürercesine milletler sistemi söylemi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk-Kürt-Arap İttifakı ile Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı yardımcıları Kürt ve Alevi olsun çıkışının ardından bu eleştirileri, kaygıları haksız görmek mümkün değil. Kuşkusuz Cumhuriyet Halk Partisi ateşten bir gömlek giymiş durumda. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel, bu kararı alırken komisyonun yeni anayasa için kullanılmasına izin vermeyeceklerini vurguluyor. Savundukları demokratikleşme önerilerini gündeme getireceklerini belirtiyor. Aksi bir tutum görmeleri halinde masada olmayacakları mesajını veriyor. Bu çerçevede yarın yapılması beklenen ilk komisyon buluşmasının, Cumhur'dan Demokrasi ve Eğitim Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, herkesin kendi koşullarını masaya sunmasıyla çetin geçmesi bekleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel'in şehit yakınlarının da masada söz hakkı olması gerekir sözüne karşı iktidarın yanıtı da merak konusu. Sözler sahaya yansıyacak mı? Demokratik, laik, hukuk devletinden yana tutum amasız netlik gerektiriyor. Bu konuda verilecek en ufak taviz Atatürk liderliğinde kurulan Cumhuriyet ilkelerini aşındıranlara alan açacaktır. Komisyon tartışmalarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağı tavır siyasi bir sınav olduğu gibi ülkenin geleceği açısından da kritik önemdedir. Terörün sona ermesi, silahların bırakılması, demokratikleşme konusunda sarf edilen sözlerin sahaya yansıması şart. Bu açıdan eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Hikmet Çetin'in, komisyonun görevi Suriye'nin kuzeyini de kapsamalıdır yönündeki çıkışı da gözden kaçırılmamalıdır. Diplomaside masa kurulması gibi, şartların ilerlemez hale geldiği zaman o masadan kalkmayı bilmek de değerlidir. Cumhuriyet Halk Partisi gibi Demokrasi ve Eğitim Partisi'nin de seçmenlerine karşı, iktidarın yeni bir oldu bittisine gelmemek adına, sürecin şeffaflığı konusundaki tutumları gerek kendi siyasi gelecekleri gerekse ülkemizin geleceği açısından son derece kritik önemde.
Eşit yurttaşlık. Geçmiş ve bugün tarihi derslerle dolu. Filistin, Irak, Suriye, Lübnan'da yaşananlar bölgesel domino etkisinin örneği. Emperyalist güçlerin bir parmak bal ile ara ara sırt sıvazlayıp, ardından ekonomik, toplumsal krizlere, iç savaşlara zemin hazırlayıp, dış müdahalelere açık hale getirme planlarını sahnelemeleri bilindik. Vur, kaç sonra kurtarıcı rolüne soyun. Yüzyıllardır aynı senaryo ve yine aynı kanmalar. Bu kez kanma değil, farkındalık zamanı. Toplumsal kutuplaşmaya geçit vermeden Cumhuriyet ilkeleriyle bütünleşirken, dini, etnik, mezhep üzerinden vurgularla değil, eşit yurttaşlık haklarıyla demokratik, laik sistemin kazanımlarıyla birlik olmak gerek. Çünkü demokratik laik sistem boşluk affetmez. Ne mi olur? Geçen hafta gündeme gelen haberdeki gibi olur. Diyanet İşleri Başkanlığı tüm camilerde okuttuğu Cuma hutbesinde kadınların giyim özgürlüğünü hedef almış. Hutbede, uzuvları belli edecek şekilde dar elbise giyilmesi, giyinik çıplaklık olarak değerlendirilmiş. Onlar bununla uğraşıp kadınları hedef gösterirken, kadın, çocuğa şiddet ise hız kesmiyor. Geçen hafta Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu, iktidarın İstanbul Sözleşmesi'nden çıktığı Mart 2021'den bu yana en az 1325 kadının öldürüldüğünü, 1008 kadının ise şüpheli şekilde ölü bulunduğunu duyurdu. Komisyon tartışmaları derken usta çizerimiz Zafer Temoçin'in dünkü çizgisi, içinde bulunduğumuz tabloyu özetler haldeydi. Siyasileri komisyona kendileri açısından verdikleri isim tabelalarını taşırken gösteren çizimde, yurttaşın elindekinde yazan ise İş, Aş, Adalet Komisyonu'ydu.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.